Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma ve Sıfırdan Yazılım Java serisinin on birinci videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün geçen ders söylediğim gibi e, Object Oriented Programming'de interface'leri işleyeceğiz. Interface'ler bizim aslında bir Java'daki class'lar gibi bir yapı. Class değil, e, bir arayüz ve class'ların implement etmesi gereken metotları içeren bir arayüz. Yani interface'ler içerisinde belli metotları içeriyor ve bu interface'i implement eden class'lar da bu metotları mutlaka kodlamak zorunda oluyorlar. Ne demek istediğimi kodda hazırladığım örnek üzerinden şimdi göstereceğim. Evet arkadaşlar, ben burada bir interface tanımladım. Adı engine, yani motor. İçerisinde de iki tane fonksiyon var gördüğünüz gibi. Start ve stop fonksiyonları. Yani bir motoru çalıştırırsınız veya durdurursunuz diye düşündüm. Burada arkadaşlar void bildiğimiz gibi hiçbir şey dönmeyen bir metot. Ee, bir interface'e tanımladığımız tüm metotlar default olarak aslında public'tir. Ee, o yüzden bunun başında hiçbir şekilde bir belirteç kullanmadık arkadaşlar. Public demek herkes tarafından, yani bu kod içerisindeki aslında herkes tarafından erişilebilir bir fonksiyon olduğu anlamına geliyor. Ben bir yerde engine hakkında bir şey tanımlarsam onun start metoduna herkes erişebilecek demek. Bunu hemen kısaca özetleyeyim dedim. Dediğim gibi arkadaşlar, interface'ler bir daha çok fonksiyonel şeyleri temsil eder. Ben burada engine adını koyarak aslında bir motor fonksiyonelitesi, yani vehicle üzerinden devam edeceğiz. Yani araçların e, motoru vardır. Tüm araçların motoru vardır ve hani run etme ve gitme bir fonksiyonudur aslında bunun. O yüzden ben e, bu vehicle class'ın içerisinde engine interface'ini implement edeceğim. Gördüğünüz gibi zaten implement ettiğim an şöyle hatalar verdi. Dedi ki e, unimplemented, yani kodlanmamış metodları lütfen ekle diyor. Bu şekilde bastığınızda zaten otomatik olarak bizim için ekliyor arkadaşlar. Ne demiştim? Bir interface bize e, onu implement eden class'ın kodlaması gereken metodların ismini içeriyor aslında. Yani engine'i implement eden class'lar mutlaka start ve stop e, metotlarını kodlamak zorunda. O yüzden bize kızdı ve bu şekilde e, onu implement etmeyi mecbur bıraktı. Override etmiş oluyoruz aslında bu metodu. Buna koymamıza da gerek yok. Koyabiliriz, koymayabiliriz. Bu arada arkadaşlar, bu konunun daha derin hali, daha çok anlattığım işte interface, abstract class'ları anlattığım halinin videosunu şuraya bir yere e, yukarıya koyacağım. Onu da izleyebilirsiniz. İleri seviyede bir video. Zaten aslında bizim Object Oriented kısmında bugün aşağı yukarı bitecek gibi temel basic şeyler. O yüzden artık ileri seviye derslerinde izleyebilirsiniz. Bunu da söylemiş olayım. E, evet, devam edelim. Şimdi burada bir şey daha kızdı bize. E, az önce söylediğim public olayına. E, Bir interface içerisindeki metotlar dediğim gibi her zaman public'tir. O yüzden onu implement eden class'ın içerisinde aynı isimli metotlar public olmalı. Interface'lerin amacı aslında bir class'ın bu metotları implement edeceğini garanti etmek ve herkes tarafından e, bu metotların da erişilebilir olması. Yani interface genelde bu tarz şeyler için kullanılıyor. O yüzden public olmalı ve tüm kod içerisinde erişilebilmeli bu fonksiyonlar. Bunu da public yaptık. Hemen bunun içerisine de bir şeyler yazalım. Mesela araç durdu diyelim arkadaşlar. Şimdi start ve stop metotlarını implement etmiş olduk biz vehicle class'ın içerisinde. Şimdi burada car class'ının üzerinde bir e, kırmızılık var. Hemen oraya bakıyorum. Aynı şekilde burada bunun da public olması gerektiğini söylüyor. Diyor ki visibility, yani görünebilirliği sen inherit ettiğin için ve e, vehicle'da public olduğu için sen de public yapmalısın. O özelliği kısamazsın. Sen alt class olduğun için o ne derse ona uymak zorundasın. O yüzden bunu public yapıyoruz. E, vehicle da burada aslında engine'e uymak zorunda kaldığı için public yapmıştı. Yani bir inheritance yapısını burada görüyoruz. Şimdi arabanın içerisinde arkadaşlar sadece start metodu var farkındaysanız. Stop metodu yok. Ee, peki neden diyecek olursanız bu araba class'ı zaten araç class'ını extend ediyor. Onun sahip olduğu tüm metotlara otomatik sahip olduğu için hatırlarsanız bu start ve stop metotlarına sahip. Dilerse bunları override edebiliyor. Yani değiştirebiliyor metodunu. O yüzden biz sadece burada start metodunu değiştirmiştik. Stop metodunu değiştirmezsek default olarak bu araç içerisindeki stop metodunu kullanacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar interface'i bu şekilde yarattık ve bir e, interface'imizi implement eden class'ların neyi zorunlu olarak implement etmesi gerektiğini söyledik. Şimdi bu bize ne kazandırmış oldu? Aynı interface'i implement eden ve onu e, extend eden alt class'ların hepsinde start ve stop metodunun mutlaka mutlaka olduğunu biliyoruz. Yani ben bir yerde bir vehicle gördüğümde, bir araç gördüğümde diyeceğim ki bu aracın ben start ve stop metodu olduğuna eminim. Onu çağırsam hata almam. Kod içerisinde istediğim yerden start ve stop metodunu çağırabilirim. Bize bu e, bilinirliği ve bu fonksiyoneliteyi sağlamış oluyor. Mesela car iki objesi bir vehicle. Onun içerisinde ben stop metodunu gördüğünüz gibi çalıştırabiliyorum arkadaşlar. Mesela bunu run ettiğimizde şu an ekrana, bu eskiler hala duruyor, araç durdu şeklinde yazdı. Burada gördüğünüz gibi e, bu bir car, yani araba olmasına rağmen aynı zamanda bir vehicle, araç olduğu için vehicle içerisindeki stop metodunu çağırdı ve ekrana araç durdu yazdı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar interface'ten bir obje üretemediğimizi görelim. Ne demek istiyorum? Mesela ben engine Engine diyeyim. Eşittir new engine şeklinde bir şey yapamam arkadaşlar. Zaten direkt hata verdi. Çünkü arkadaşlar engine bir obje değil, yani bir class değil. Interface'lerden biz obje üretemiyoruz arkadaşlar. Bu çok önemli. Kendi başına new engine dediğimizde üretecek bir şey yok bu engine'in. Sadece içerisinde fonksiyonların arkadaşlar imzaları, isimleri var ve başka hiçbir şey yok. E, bu obje üretecek bir şey değil Java'da. Bunu göstermiş olalım. Ama arkadaşlar şunu yapabiliyoruz. Bakın neyi yapabiliyoruz mesela. New bicycle dediğimde bunu bir engine'e atabiliyorum. Neden arkadaşlar? Hemen düşünelim. Çünkü bicycle nedir? Bicycle aynı zamanda bisiklet e, bir araçtır. Aracı extend eder. Peki araç nedir? Araç da aynı zamanda engine interface'ini e, implement ediyor. Yani burada hiyerarşide sanki engine en üstte gibi oluyor arkadaşlar. Bu yüzden bir bicycle aynı zamanda engine olarak tanımlanabiliyor. Tabii buradaki manayı düşündüğümüzde bisikleti bir motora, engine'e atamak mantıklı değil. Ama ben burada hani atayabildiğimizi göstermiş oldum. Bazı case'lerde, bazı durumlarda bu tarz şeylere ihtiyaç duyarsak kullanabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi aslında benim interface hakkında söylemek istediklerim bu kadar. Fakat dersin sonunda ben bizim bu Object Oriented'da neler yaptığımızı bir bağlamak, toparlamak istiyorum. Birazcık size terimlerden bahsetmek istiyorum. Öncelikle Object Oriented'daki ilk terimimiz obje arkadaşlar. Zaten artık objenin ne olduğunu biliyoruz değil mi? Bu car class'ı ve car bir obje, araba bir obje. İkinci terimimiz ise inheritance. Yani inherit etme, başka bir class'ın özelliklerini alma, onları sahip olma. Buradaki extend keyword ile yaptığımız arabanın vehicle'ı inherit etmesi gibi. Ee, burada şimdi yeni duyacağınız terimlerden biri de polymorphism. Polymorphism'i aslında size ben gösterdim. Sadece adını söylemediğimi fark ettim ve hani bunların isimlerini de belki duyarsınız diye anlatmak istedim. Poly aslında çok demek, morph da yani biçim demek, çok biçimlilik gibi bir şey. Burada çok biçimlilik nerede var? Ee, hemen şunu bir bicycle değil de arabaya çevireyim. Araba da aynı şekilde zaten. Burada bir arabayı biz arkadaşlar üç şekilde tanımlamışız gördüğünüz gibi. Arabayı bir araba olarak tanımlamışız. Daha sonra bir araç olarak tanımlamışız. Daha sonra bir engine, motor olarak tanımlamışız. Yani bu e, bir obje tipinin, bir class'ın başka objeler şeklinde tanımlanabilme olayını aslında biz polimorfizm diyoruz arkadaşlar. Peki bu polimorfizm bizim ne işimize yarıyor? Aslında şu işe yarıyor arkadaşlar.
Biz e, diyelim bir liste tanımladık. Listeyi şu ana kadar array'leri öğrendik. Array olarak düşünebilirsiniz. İçerisinde de vehicle'lar tutuyor bu liste. Yani araçlardan oluşan böyle yan yana bir sürü aracın tutulduğu bir liste düşünelim. Şimdi biz bu listenin içerisinde e, vehicle tipinde her şeyi tutabiliriz. Araba olabilir, hem bisiklet olabilir, ne bileyim traktör, motosiklet, hepsi tutulabilir. Çünkü onların hepsinin üstünde onları kapsayan e, vehicle yani araç class'ı var. Ne demek istiyorum? Hemen şu şekilde size göstereyim. Örneğin bir e, array tanımlayalım. Burada e, vehicle tipinde ben bir array tanımladım ve içerisinde on tane araç olacak dedim. Ben vehicle'ın içerisine mesela sıfırıncısına car atayabilirim. Daha sonra birinci elemanına e, bir tane bisiklet atayabilirim arkadaşlar. Veya car iki e, objemizi atarım. O da aslında bir vehicle çünkü. Onu da buraya atabilirim. Gördüğünüz gibi biz burada süper üst class'ımız adıyla bir array tanımlayarak içerisinde hem bisiklet hem araba her şeyi tutabiliyoruz. Bu aslında çok güzel bir özellik. Lazım olabilir bazen. E, polymorphism bize bu konularda yardımcı oluyor diyebilirim. Bir diğer terim ise arkadaşlar abstraction. O da aslında e, abstract class'lar ve interface'lerle yapılıyor. Burada ben interface'i gösterdim size. Abstract aslında soyut demek arkadaşlar. Abstraction da soyutlama oluyor. Yani biz bu fonksiyonları e, class'ların kendisinden soyutlayıp bir interface'e topluyoruz. Ve tüm class'lar bu, hani bunu implement eden tüm class'lar bu fonksiyonları kodlamalı diyoruz. Aslında burada bir fonksiyoneliteyi ayırmak, böyle soyutlamak şeklinde bir şey yapmış oluyoruz. E, bu da abstraction olarak geçiyor. Son terimimizde arkadaşlar aslında encapsulation. E, o da kapsül etmek, yani korumak anlamına geliyor. Onu bir sonraki dersimizde anlatacağım. Çünkü orada anlatmak istediğim başka şeyler de var Object Oriented ile alakalı. Muhtemelen o da bizim son dersimiz olur bu konuda. Öyle düşünüyorum şu an. Unuttuğum bir şey yoksa. Varsa da yorumları bekliyorum arkadaşlar. Bu konuda anlatmamı istediğiniz, yani Object Oriented altında anlatmamı istediğiniz şeyler varsa. Kodları da her zamanki gibi GitHub'a atıyor olacağım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.